Bu senin misafir.
Ya hiç fark ayrımız gayrımız
Ha.
Bak burada kapı yeri var.
Evet, istersen neyse Rıfat sana.
Değil mi? Evet, şeysi fark etmez.
Baş.
Yakın oldu. Pilav, ahilik pilavı törenine hoş geldiniz. Sizleri ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Biz Rıfat Başkan'la zaten ikiz kardeş gibiyiz, bir elin parmakları gibiyiz. Kooperatif zaten kendi burada başkan vekilim. Oradan kapı açılıyor, o da orası. Ha burada olmuşuz, ha odada bitişik odada olmuşuz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz bu nazik ziyaretlerinden dolayı.
İsrafil'i de kat.
Teşekkür ediyorum bu nazik ziyaretlerinizden dolayı.
Evet Rıfat Başkan.
Ahilik haftası dolayısıyla ilçemizde esnafımıza küçük de olsa bu pandemi sürecinde bir etkinlik yapmak istedik.
İsrafil.
Bu yapmış olduğumuz etkinlikte buraya kadar şeref veren bir Esnaf Odalar Birlik Başkanımız Şevket Keskin, Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanımız Ali Evren'e, Orhan Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine geldikleri için, bize onur verdikleri için teşekkür ederim.
Rıfat Başkan'ın Ahilik Haftası kutlamasından dolayı da Rıfat Başkan'a teşekkür ediyoruz. Allah hayırlı etsin diyoruz.
Önemli olan sizin burada birlik beraberliğinizi görmek beni çok mutlu etti. Türkiye'nin birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Esnafın birlik beraberliğe ihtiyacı var. Oda başkanlarının, kooperatif başkanı birbirinde ayrım yapmadan birbirine ihtiyacı var. Önemli olan halka hizmet, hakka hizmetler, esnafa hizmet etmek. Başka bir amacımız yok, başka bir şeyimiz yoktur. Ben bundan dolayı hem İsmet Başkanıma, hem Rıfat Başkanıma, İsrafil Başkanıma, yönetim kurulu arkadaşlarıma ben esnafım adına, şahsım adına, yönetim kurulu adına kendilerine çok teşekkür ediyorum derler. Bankaların işini de bize yüklerler. Hükümetin yapamadığını, milletvekilinin yükünü de bize yüklerler. Ama çünkü biz bu göreve gelmişiz, bu görev hazır olarak gelmişiz. Bütün esnafımızın bize hem övgüyle hem de sitemle yaptıkları her şeyi biz o saygıyla karşılıyoruz.
Sen ne istiyorsun kardeş? Ha sana biraz daha vereyim. Torpil yapayım, biraz torpil yapayım. Evet. Kardeş al bir sözümü. Sen biraz torpilli koy.
Bol kepçe ol Kaymakam Bey.
Elin ahilik haftası bu.
Bereketlidir o. Ahit bereketi var onun.
Ahilik haftası. Elin korkak alıştırma kaymakam. Öyle mi? Müdürüm gel. Sen de şöyle al. Rıfat Başkan, Allah hayrını kabul eylesin. Allah tekrar nasip eylesin. Amin, amin, amin. Ahilik haftan mübarek olsun. Bütün esnafımıza bolluk, bereketlik, kardeşlik, sevgi, saygı getirmesin.
Millet olarak bir şey unutmamız lazım. Üç şeyi unutmamız lazım. Sabır, sevgi, saygı. Bunu kaybetmesek her şey daha güzel olur.
Yönelenleri boş çevirmezsin. Biz aciz kullarınız. Senin sonsuz ikram ve merhametine, şefkatine muhtacız. Bizlere dünya ve ahirette güzellikler ve iyilikler ihsan eyle.
Jandarma Esnaf Teşkilatı. Sağ olun. Dedik böyle bir gece esnafa bir merhaba diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hakkını el. Öyle gidik. İsmet'ine Ali Başkan ben de çok ben gözümdeyim. Ama herkes ben sana şunu söyleyeyim. Bak 40-45